Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. ve vesselamu ala rasulillah. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i sağlığında görüp iman eden, böylece sahabi olan kaç kişi vardı ya da sahabe sayısı belli midir sorusuna diyoruz ki elimizde net ve kesin rakam yoktur. 110 bin ile 124 bin arasında rakam var. 100 binden az değil demek ki hatta 110 binden az değil 150 binden de çok olma ihtimali zayıf. Meşhur hadis alemi Müslim'in hocası Ebu Zura Errazi rahmetullahi aleyhima bir rivayet ya da bir kanaat kullanarak 114 bin kişi idiler kadınıyla ile, erkeğiyle. demektedir. والحمد لله رب العالمين.